Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Bursa'dayım. Aslında vlogu da yoldayken başlatacaktım ama İstanbul trafiği çok kötüydü. Ve ben de trafikte böyle çok mutsuz olduğum için videoyu başlatmak istemedim. Ama Osman Gazi Köprüsü'ndeyken dedim ki bari bir köprüyü falan çekeyim dedim. Onu da zaten izlediniz az önce. İşte bir de geç geldik zaten köprüden sonra da. Anca işte akşam yemeği faslıydı, uyuma faslı derken sabah anca böyle hazırlandık falan. Birazdan çıkacağız evden. Ee, kuzenimin burada bir pastanesi var. Ekler üzerine. Eklerleri tadacağız. Eklerleri görürsünüz. Sonrasında belki bir mesire alanına falan geçeriz, açık hava. Bir park falan görürüz. Yani olaylar doğaçlama gelişecek. Bursa'da da çok fazla kalmayacağım zaten. Belki bir haftadan bile az bir süre kalacağım. O yüzden iki tane vlog yapmayı düşünüyorum. Biri Bursa'ya ait olacak. Diğeri de Uludağ'a ait olacak. Oradan da kuş bakışı olarak Bursa'yı böyle izleteceğim sizlere. Umarım güzel geçer bu iki vlogda. Ee, o zaman yoldayken görüşürüz.
Yürüyelim, fark etmez.
Şuralarda boş yer varsa buraya işte.
Arkadaşlar bir küçük dükkan meselesi. <laughs> Şu an kuzenimin yeni açtığı Ekleristan'dayız ve bu arkamda görmüş olduğunuz eklerler gerçekten muhteşem. Benim favorim portakallı ama şu an portakallı üretimde yok değil mi abla?
Şu an yaz olduğu için sadece sonrasında başka
Yaz olduğu için üretimde değil ama sizlerle beraber çilekli frambuazlısını yiyeceğiz. Çilekli değil.
o frambuaz evet.
Hemen aynen. Şöyle de göstereceğim. Gerçekten muhteşem, böyle pembiş pembiş. Ama ben bunu birazdan yiyeceğim. Şansımı bir taneden yana kullanacağım. Çünkü bu fiziği korumak lazım.
Tabii yaz malum.
Öyle işte. Bu arada bu Beşevler P T T'ye çok yakın bir yer arkadaşlar. Ekleristan. Bursa'daki izleyenler kesinlikle gelmeli buraya. Bu arada çekilişi kazanan kişi de Bursa'dan çıktı. Hemen buraya bir on dakika yürüme mesafesinde. Kitapları yanımda getirseydim şahsen evden teslim etmek çok isterdim ama kitapları İstanbul'da bıraktım. Artık dönünce oradan kargolayacağım buraya. Uh, şimdi çayımı içeyim ve eklerimi yiyeyim. Şöyle çeşitleri tekrardan gösteriyorum. Gerçekten mükemmeller. Frambuazlıyı da çok beğendim ama favorim gene portakallı arkadaşlar. <laughs> Şimdi de birazdan çıkacağız buradan. Şansımızda Bursa'da bir pazara denk geldik. Normalde pazar vlogu çıkmayacaktı ama Bursa'da da bir pazar vlogu bizi bekliyor gibi. Umarım orada da güzel ürünler bulurum. Onları da gösteririm size. O zaman pazarda görüşürüz. Şu an işte kapalı pazara doğru gidiyoruz. İyi ki de pazar kapalıymış arkadaşlar. Çünkü yağmur felaket döktürdü. Yağmurla beraber gezeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Verin abla. Sesler. Ay buranın pazarını ben çok beğendim. Gerçekten çok tatlı bir pazara benziyor.
Ama şu da çok güzel değil mi?
O değil, benimki daha kadın full bir çantaydı.
Bak bak şimdi sizi seyrediyor.
Bu telefon aksesuarları ne kadar? Telefon otuz beş. Ha.
Hala Zeynep çekiyor mu video?
Evet. Hayır. Etiketleri de kesilmiş Disney'in. yirmi T L şaka gibi. Şundan iki tane aldık arkadaşlar. Tanesi on, iki tane alırsan on beş liraydı. Bir de kahverengisi var ama kahverengisi bir tane kalmış. Güzel aksesuarlar var. Şu ayı da çok tatlı, ayakta duran. Hepsi on lira. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Civili.
Valla Merve'nin elbisesi çok güzel.
Etiketi kopartılmış. Pazarda küçük çaplı bir fırtına var arkadaşlar ama görünmüyor. Çünkü kapalı pazar olduğu için belli olmuyor. Belki şu an sesim bile gelmiyordur. Neden bağırıyorum onu da bilmiyorum. Nerede?
Güzel.
Şu baştakiler de kaktüs, onlar da şu an tomurcukta çiçek açar.
Güzel kaktüsler var. Bak şu da çok güzel.
Yani saksıyı değiştir zaten, bak bir hafta on gün içinde göreceksin.
Numara. Şu da çok güzel kap modelli.
Açar geçer, açar geçer.
Pazardan çıktım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir pazardı. Yani İstanbul'daki çoğu pazarı sollar buradaki pazar. Çünkü sadece kıyafet üzerine olan bir pazardı. Meğerse burada kıyafet pazarı bir gün, işte yiyecek pazarı bir gün falan oluyormuş. Öyle farklı farklı günler. Şansımıza da bugün kıyafet pazarına denk geldik. Gayet güzeldi ve Trendyol'un çok ürünü vardı. Öyle Zara görmedim ama e, Waikiki vardı. Sonra çocuk mağazalarından Givil, Panço falan ürünleri vardı. Hem de etiketi kesik. Kesinlikle orijinaldi onlar. Ama yani güzel bir pazar turuydu bence. Beğendim yani buradaki pazarı ve uygundu da. Öyle çok pahalı ürünler yoktu. Çıkın çıkın gelin eğer Bursa'da yaşıyorsanız. Evet, eve geldik ve çok yorulduğumu fark ettim. Normalde bugün pazar olduğunu bilmiyordum. Pazar hesapta yoktu. Kısmette pazar turu yapmak da varmış. Yarın da Bursa'nın merkezine falan inecektim ve ben iki videoyu birleştirecektim. Ama e, çok uzar diye düşündüm. E, o yüzden de dedim ki çok da fazla sıkmayayım sizleri. E, bir tek Ekleristan'la işte pazar vlogunu bir video halinde atayım dedim. Ya, öyle olacak büyük bir ihtimalle. Çünkü yarınki videoyu da atarsam böyle çok uzun olur ve sıkılacağınızı tahmin ediyorum. O yüzden böyle bir karar aldım. E, umarım da videomu keyifle izlemişsinizdir. E, Bursa'da oturanların gidebileceği iki yerden bahsettim. Ekleristan ve Perşembe Pazarı. Oh, o zaman yarınki çekeceğim vlogda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.